Necati Bey, iyi misiniz?
Gel Behiye.
Bayağıdır sesiniz çıkmıyordu. Merak ettim sizi.
Çıkmaz Behiye. Annemin mezarına gittim geldim. Niye bilmiyorum. Deminden beri de kitap okuyorum. Niye okuyorum onu da bilmiyorum.
Kitap okumayı seviyorsunuz.
Ne isterdim biliyor musun Behiye? Bu kitapların hiçbirini okumamış olmayı isterdim Behiye. Aklımdaki hiçbir düşünce olmasını isterdim. Bir sürü gereksiz bilgi, bir sürü hayat, bir sürü kişi. Üstelik yoklar. Olmayan insanlar için endişeleniyorum. Onlar için seviniyorum, onlar için üzülüyorum. Aslında hepsinden nefret ediyorum. Senin gibi olmak isterdim. Belki de o yüzden biz seninle çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü taban tabana zıt karakterleriz.
Siz zenginsiniz.
Doğru. Babam sağ olsun, çok zenginiz. Sen fakirsin. Ben efendiyim, sen köle.
Siz okumuşsunuz, ben cahil.
Bu da doğru. Ama sen mutlusun, ben mutsuz.
Ben de mutsuzum.
Olmaz. Sen mutlu olmak zorundasın. Mutsuz olmak şu okumuş yazmış adamların işi. Şunların cahil ve fakir insanlar mutlu olmak zorundalar. Bak bunların hepsi mutsuz insanlar. Mutsuz, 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 değersiz pislik herifler. Hepsi mutsuz.
Necati Bey, ne yapıyorsunuz?
Ne mi yapıyorum? Cehalet devrine geri dönüyorum Behiye. Bence biz aşık olmalıyız.
Necati Bey, siz iyi değilsiniz bence.
Elbette iyi değilim Behiye. Bu nasıl bir soru? Babamın masum bir adamı hapse attırdığını öğrendim. Ayrıca annemin dediğine göre sonra da adamı öldürmüş. Düşünebiliyor musun? Senin böyle travmalarının olmaması ne hoş. Boş ver. Biz dans edelim. Dans edelim. Müziğimiz olmasa da olur. Ben hallederim. Tam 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 tam. Tam tam. Aşık olmalıyız Behiye.
Nasıl olacak ki o Necati Bey?
Edirne Kapı'da Necati Bey adında bir mezarlık olduğunu biliyor muydun?
Çok güzelsin be Behiye. Çok güzelsin.
Behiye iyi misin?
İyiyim Dilşat Hanım. Ee, iyiyim de sanırım Necati Bey pek iyi değil.
Ne oldu? Yine mi sarhoş?
Yok bu sefer öyle değil. Yani içeride dans ediyor. Ama müzik yok.
Sonunda böyle olacağı belliydi. O da zor zamanlar geçiriyor. Malum hepimiz gibi.
Evet, ben gideyim Dilşat Hanım.